Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. <clears throat> Birinci bölümde dediğim gibi artık PUBG videoları gelecek. <clears throat> Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada şu King yazan benim. Haberiniz olsun, yenisini yaptım, yeni fotoğraf. Evet, dediğim gibi hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone like atmayı unutmuyorsunuz. Hemen oyunumuz açılsın arkadaşlar. Hemen şunu alayım ben baba. P92 ise oyunun en kötü silahı diyebilirim. Hemen oyunun son 8, 7, 5 saniye kaldı. Evet, 4, 3, 2, 1. Tamamdır, maç başladı.
Let's go.
Bu arada şeylerden gideceğim artık ben. Kimsenin gelmediği yerlerden. Mesela buradan çok insan gelmiyor. Hep oradaki taraftan geliyor insanlar.
Help!
Hemen diyelim mesela siz M24'te şey vs atacaksınız. Yani hep kafasına sıkmayı deneyin. Böyle daha kolay öldürebilirsiniz. Ve daha kolay olur sizin için.
2 numara gel. 2 numara gel.
Hemen şurada adamlar var.
No mercy.
Evet, iki leşimizi aldık arkadaşlar.
Tamam mı?
Böyle oynayacaksınız. Şu drop'a gidelim bir saniye.
Nasıl?
Sıcam diye bayıldım. Hemen oyunumuz. Evet, birinci tur bizim. Hadi açıl bakalım, şunu aldım. Evet. Bir tane sis bombası alacağım. Evet. 2 dakika bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Vermişler. Geldik arkadaşlar, pardon. Şarkı açtılar da sessiz olmadım.
Let's go.
Ben şu evin üstüne çıkarım. Hemen yukarı çıkayım. Şuradan balkona çıktım. Bir saniye. Hemen bir şey olmuştu da. Ekran kaydedici. Hemen bir saniye. Kaybolup duruyor şu. Yanlışlıkla çıktım, kaybolmuştu. Bir şey olmuştu. Kaydedeceğim. Kardeşim geldi. Pardon.
Neyse, çıkamıyorsak biz de buradan oynayalım. Çıkalım en iyisi biz bu evden. Çok kötü evmiş. Şu drop'a giderim. Üf, çok kötü laga girdi daha demin. Hemen şunları alalım. Al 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 al. Şunu aldım. Bir adam bulalım. Düşman. Bir yerden ateş etti. Şurada varmış. Gördüğünüz gibi kafasına ateş ederseniz daha kolay öldürebilirsiniz.
Target down.
Sonuç budur. Hemen şunun şeylerini alayım ben. Tamamdır. Silah var mı? Silah var mı? Nereden sıktı bu bir saniye? Gördüm seni.
Help!
Şuradasın, hemen seni işaretle. İşaretledim, tamam.
Enemies ahead.
Birisi bana yardım edebilir mi lütfen? Evet arkadaşlar. Dediğim gibi M24 ile hep kafasına ateş etmeye çalışırsanız daha kolay olur sizin için. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Önceden çok kötü oynuyordum. Hemen yeni hesap olduğu için M24 açılırsa size göstereceğim nasıl kolay olduğunu. Evet, bu ne yapıyor bizim kardeş? Şu bizim baygını kurtarsa kazanırız da öldürdü artık. Baş başa kaldınız. Evet. Bekliyoruz şu an ne performans yapacak. Evet. Hemen 2 dakika yine bekleyin, geliyorum ben. Yine şarkı açtılar da. Evet, bizimki alan dışında kalmış. Evet, alırsın alırsın adamsın. İşte böyle oynayacaksınız abi. Yeni başlayanlar için böyledir. Hemen tekrardan açılsın ve temiz. Evet, burada tabii ki de şunu alayım. Bir tane de şundan şundan. Polis kalkanını siz alırsınız. Hemen açılsın. Saniyesini hiç sevmiyorum. Birinci bölümde dediğim gibi. Evet, hadi. Bir 3x verseydiniz bari ya.
Let's go.
Hemen şurada saklanırım ben. Baba. Oğlum bu mal ne sattı ya. Hemen şöyle dikkatli oynayacağım. Yandan gideceğim. Şu polis kalkanını kıralım da. Biz bunların kalkanını kırmasak olmaz.
Bir tanesini kırdım. Şurada adam var. Hemen onu da öldürdüm. Bayıldım bir tane. Bayıldım o. Ben şunu kırayım. Evet. Maç dediğiniz böyle olur arkadaşlar. <clears throat> Bizimkiler zaten her şeyi halletti. Hemen buradan tabii ki de ne alsam? AKM alayım ya. AKM'yi unutuldu. Özleyenler var mı AKM? Ben özledim ha. Çok güzel. Eskiden oyunun en iyi silahıydı. Şimdi ise en kötüsü de değil. Normal yani. Ama benim en sevdiğim silah M416'dır. Ve Groza. Hemen şuradan zıplayarak geçemedim. Tekrardan yapacağım. Zıpla. Giremedim. Tekrardan. Ve yine yapamadım. Yanına gelince zıplayacağız. Ve yaptım. Böyle. Çıkış yok. Tamam neyse. Şunu almış bizimkiler. Zıpladım. Şurada. Ne oldu daha demin? Bir şey oldu. Evet, adamlar nerede şu an böyle?
Nice shot.
Böyle oynanır oyun dediniz aga. Aga böyle oynanır.
I got supplies.
Hemen tekrar bir maça da girelim, oyunu bitireceğim. Yani videoyu bitireceğim. Evet. Hemen oyunumuz açılsın. Buraya basıyorum, açıl bakalım. Bu arada fotoğrafım nasıl olmuş? Bekliyorum. YouTube fotoğrafımı da böyle yaptım. Böyle artık profilim yani. Sevdim çünkü Google'dan buldum. Siz de Google'da King yazarak bulabilirsiniz. Çok güzel ya. Şuna bakın. Evet, hemen oyunumuzu açalım. Bu arada artık misafir değiliz. Misafir hesabı girmedik. Gerçek oyuncuyuz. Öbürkü videolarımda M400 hayır M24 açılırsa göstereceğim nasıl kolay olduğunu size arkadaşlar. Ve kanalıma abone olup like etmeyi, bildirim açmayı unutmayın. Kesinlikle. Hemen açılsın oyunumuz. Saniyesini hiç sevmiyorum. Bu arada Nihai Arena'yı size tavsiye ederim. Çok güzel. Erangel'de vs atıyorsunuz. Ben çok sevdim. Bir deneyeyim dedim ilk önce. Böyle bir şey olmuştu. Oynayamadım. Bütün şeylerim gitti yani, kontrollerim, butonlarım. Sonra düzelttim her şeyi. Böyle girdim işte. Çok güzeldir yalnız. Hemen şuradan AFK iki kişi var. Şunu bayıltamadım.
Help!
Görmediler beni. Şunu öldürecektim ama yetişemedim. Şurada bir tane baygın vardı aga, nerede o? Bunlar ne yapıyor? Şurada da bir tane gördüm. Bayamadım. Şu drop'a gideceğim hemen. Al silahları al, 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 al. Tamam. Şunu alıp şunu bayayım. Ölsün bu. Yapamadım, neyse. Şunu öldüreyim ben. Evet, buradan her şey hiçbir şey yokmuş da.
Marked a location. Marked a location.
Evet, öldürdük bunu da, maç böyle oynanır. <clears throat> Çok güzel abi. Hemen tekrardan açılsın bu arada. Hiç sevmiyorum şu saniyesini ya. Hiç sevmiyorum. M416 kalmış aga. Aga. Hemen tekrardan saniye açılsın. Yani en azından saniyeyi sevmem ama yani 5 saniye koysanız yeter de. 20 saniye ne abi ya?
Let's go.
Hemen şuradan eve gidelim, çatısına binelim. Prolaşmayı öğretiyorum size be.
Help!
Nereden sıktı bu la? Şu kapıyı kırayım. Var mı? Hepsi yokmuş. Bir adam gördüm.
Help!
Şurada bir tanesi de şurada. Pencerede. Tamam, onu da baydım. İki kişiyi baydım arkadaşlar.
Watch out!
Şu evin içinde bir tane baygın var. Şu kankamızı kurtarayım ben.
No mercy!
Gel. Tamam. Neyse boşver. Şu drop'u alayım. Şurada. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok prolaştık artık yani anlayacağınız. Bir saniye. Temizlensin. Game Turbo, tamam. Tamamdır, şu an temiz her yer. Kaç FPS olduğunu bilmiyorum. 45 FPS'tir. Hemen oyunumuz açılsın. Oyunumuz çok güzel oyunumuz. PUBG Mobile. Bu arada ben buna 3-2 yıldır başladım yani.
Let's go.
3-2 yıl önce açtım. Ama eski telefondan bayağı oynuyorum anlayacağınız. 2-3 yıl olmuştur. Bir tanesi yukarıdan çıkacak şimdi. Şunu bayılsam çok güzel olur. Bayamadım. Hemen tepesine çıkacağım ben bunların. Ve böylece oyunu oynuyoruz. Arkalarından gelelim anlayacağınız. Hemen gidelim. Bir tane baymışlar bizimkiler. Adamları. En yukarıya çıkalım.
Oha, çüş çüş.
Kill. Dead. Nice shot.
3 kişi 1 ve 3. Oyun böyle oynanır. Evet. Birisi şarkı açtı bizim takımdan. Evet, sesini kısayım. 1 ve 3 attım ya, bayağı şey verdi. Hemen şunu aldım ben aga. What? Benim silah aldım demeyin. Of. 4500 vermiş bana. Niye aldınız lan? Ayıp değil mi?
Let's go.
Şu mal benim silahımı almış galiba, gerizekalı. Kim aldıysa Allah belasını versin. Bu adam çıkarsa öldürecektik, çıkmadı. Şuradan bir tane çıktı. Tekrardan bir tane.
Expired.
Mermisi var mı? Alalım. Varmış, var. Aldım, tamam. 300 mermimiz var. Sıkıntı değil. Hemen şuradan geçelim. Hızlıca. Evet, şurada bir tane bu mal çok kötü oynuyor. AFK kalmış.
Nice shot.
Evet, 7 leşimiz var. AVM'si var, alırım. Hemen şuraya benim tam AVM'miz de var, her şeyimiz var. Canımı doldurayım. Tamamdır arkadaşlar. AVM'mizi aldık. İki de şu adamın loot'unu almışım. Almasam AVM'yi alamazdım. Evet, şimdi bir kişi kalmış adamlardan. Bunlardan yani. Nerede acaba? Yukarıya bir bomba atayım. El bombası. Bakalım birisi var mı? Yok, tamam. Şuraya satacağım. Evet, tamam. Temiz gözüküyor şu an. Hiçbir yerde adam yok. Evet, temiz yani. Adam gözükmüyor. Sen ne oldu? Bir şey oldu. Tamamdır. Evet. Ortada bekleyelim biz en iyisi. Ben hemen şurada saklanayım. Evet abi. Üf üf, bu ne biçim lag. Ayak sesleri geldi. Evet, işte böyle daha kolay işte. Bu mal benim silahımı almış. Kafasını sıkarsanız daha kolaydır sizin için.
<clears throat> Evet. Açılsın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve eğer bunları yaparsanız bu seriler gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.